Senin atın kim?
Махамбет.
Muhammed.
А вы блогер?
Yes. Rahmet, Muhammed.
Можешь с вами сфоткаться?
İstanbul.
А, вы с Стамбула?
Yeah, I'm from Istanbul. <laughs> Eyvallah, rahmet ciğerim. Okay bro. Okay, come. Yeah, thank you bro.
Спасибо большое.
Rahmet.
Спасибо большое.
Rahmet.
Можно сфоткаться?
<laughs> Okay. Abi bizi bunlar ne zannetti bilmiyorum ama.
Лев, сфоткай нас.
Okay.
И ты сфоткайся.
Eyvallah. Biraz garip bir durum oldu. Kanalda baksan 1000 abone var. Ama işte namımız yayılıyor be abi. Arkadaşlar, Kazakistan Aktau'dan yeni videodan yeni günden hepinize selamlar. Bugün yine Robert'la birlikte Dana diye bir süpermarkete geldik. Arkadaşlar şimdi marketin içine girdik. Önce kısaca bir marketi göstereyim size. Buradaki marketlerle Türkiye'deki marketlerin en büyük farkını söyleyerek başlayalım önce. Burada çok fazla içki satılıyor arkadaşlar. Yani tüm büyüğünden küçüğüne tüm marketlerdeki içki var. Ayrıca içki reyonları, alkol reyonları da çok büyük. Çünkü buralar biliyorsunuz önceden Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde olan bir ülkeydi. 91 yılında bağımsızlığını kazandı. Daha yeni bir ülke diyebiliriz ve Rusya'nın etkisi çok fazla. Özellikle eski jenerasyonlar daha çok vodka içiyorlar Rusya etkisiyle birlikte. Burası normal mahalle arasında bir market ve çok büyük içki reyonu var. Burada da yine sular var. Sular böyle meyve aromalı oluyor arkadaşlar. Mesela Asu bu naneli 238 tenge. Fiyatların hepsinin fiyatını aşağıya yazmayabilirim. Çünkü 1 TL 27 tenge olarak hesaplayabilirsiniz. Şu anki kur öyle. Fiyatları o şekilde hesaplayabilirsiniz. Asu bu çok burada popüler. Bu limon aromalı bir su mesela. En meşhur olan su markası da Tassay arkadaşlar. Mesela bu Tassay'ın 1,5 litrelik normal suyu ve 265 tenge. Burada normal su kadar tüketilen bir şey de mineral suyu. Birçok farklı Orta Asya ülkesinde de görebilirsiniz. Normal sudan daha fazla mineralli su tüketiyorlar. Zaten neredeyse reyonlardaki sayıları bile eşit diyebiliriz. Tassay'ın da yine burada çilek aromalı suyu var. Normal işte Böğürtlen aromalı, limon aromalı suları var. Burada sular çok çeşitli ve çok fazla su markası var. En ucuzu sanıyorum bu. Ben de genelde <laughs> bundan alıyorum. Bonaqua diye bir su. 199 tenge. Yine Turan var. Bu da çok popüler. Genellikle kafelerde, restoranlarda da bu veriliyor ve Tassay veriliyor. Ve burada premium su Türkiye'de de var gerçi ama burada gerçekten farklı oluyor yani. Gerçekten insanlar ekstra para verip lokantalarda vesaire premium suyu tercih ediyorlar. Yine aynı su markalarının kendilerine ait soğuk içecekleri var. Burada Ice tea'ler de çok fazla tüketiliyor. Çünkü çok sıcak bir ülke. Özellikle şehir diyeyim. Mesela Nur Sultan dünyadaki en soğuk başkentlerden ikincisi. En soğuk ikinci başkent. Ama mesela burası çok sıcak. Özellikle bir de Hazar Denizi'ne kıyısı olması sebebiyle çok nemli bir havası var. Mesela bugün hava 45 dereceydi. Fanta, Sprite, Coca-Cola çok fazla tüketiliyor. Sprite'in ve Coca-Cola'nın yine çeşitli farklı tatları da var. Yani meyve aromalıları, böğürtlenleri vesaire Türkiye'de olmayan şeyler var. Burası cipsi bölümü arkadaşlar. Kazakistan'da Lay's cennetine düştük. Şimdi size çok farklı Türkiye'de göremeyeceğiniz Lay's'leri göstereceğim. Ben şunu denedim. Yengeçli bir cipsi 426 tengeymiş. 2 gün elimden kokusu gitmedi. Çok hoşuma gitmedi. O yüzden denemenizi çok tavsiye etmem. Burada cheddarlı bir Lay's var. Tabii boyutu küçük. 306 tenge. Yine burada kapya biberli bir Lay's var. 426 tenge. Burada etli bir Lay's var. 611 tenge. Yeşil soğanlı bir Lay's var. Bu da yine 611 tenge. Burada da balıklı bir Lay's var arkadaşlar. Çok farklı gerçekten. Bir Türk lirası da yaklaşık 27 tenge ediyor. Onu da o şekilde hesaplayabilirsiniz. Bu da herhalde yoğurtlu bir Lay's ama tam nasıl olduğunu bilmiyorum. Burada yine ayrıca Lay's'in 1111 tengeye de Lay's'in çeşitli yengeçli, soğanlı, ıstakozlu vesaire artık cipslerini alabilirsiniz abi. Görüyorsunuz içecek reyonu çok fazlasıyla büyük çünkü gerçekten ciddi manada, yani alkolün yanında diğer içecekler de ciddi manada tüketiliyor. Ben bile günde neredeyse 5-6 litre su içiyorum çünkü çok su kaybediyorsunuz. Burada yine Türkiye'de göremeyeceğiniz bir şey, kurutulmuş balık eti. Burada bu da çok tüketiliyor. Özellikle hamama gittiğimiz <laughs> zaman biz de yemiştik abi. Pepsi'nin 2 litrelik bir kolası 567 tengeymiş. Burada farklı dondurmalar var. Twix'in mesela Snickers'ın dondurması var. Bizde ben görmedim. Yine Lay's'in enginar mı herhalde bilmiyorum. Yanlış olmasın. Mantarlı. He, mantarlı bir Lay's var burada. Çok ilginç. Çok merak ettim şu an, bunu deneyeceğim. 486. Dondurmalar da klasik dondurmalar mesela 115 tenge olarak devam ediyor. Şimdi marketin diğer tarafına gidelim. Robert da bir şeyler almış.
Dünyaya hükmeden markaları burada rahatlıkla görüp alabilirsiniz. Türk markaları da var. Türk markaları yok değil. Burada böyle bir şeker reyonu var. Çok fazlasıyla büyük geldi bana. Sadece bizde bayramlarda oluyor bu tarz büyük şeker reyonları. Burada yine bu tarz hamur işleri çok fazla tüketiliyor. Yine kurabiyeler çok popüler. Mesela bu 406, 456 tengeymiş. Bu tarz dediğim gibi kovis, bunlar çok fazla tüketiliyor. Kuru yemiş fiyatları önemli. Tabii burası bir süpermarket. Kuru yemişçiyle ne kadar fark olur bilemiyorum. Bu çayları hatırlarsınız, İran'da çayın içine <laughs> sormadan attıkları şekerler bunlar. Burada da satılıyor. İlk defa gördüm. Ceviz. Mesela ceviz 1229 tengeymiş. Yarım kiloluk bir ceviz. Badem ama 210 gramlık badem 1282 tengeymiş arkadaşlar. Tengeyi ara sıra YouTube'un videonun altına altyazı olarak hatırlatırım. Burada kurutulmuş muz var. Cipsi gibi. Bunu Gana'da, Afrika'da, çoğu ülkede yiyebilirsiniz. Kurutulmuş muz çok tüketiliyor oralarda. Bu da yaklaşık 200 gram kurutulmuş muz. Şekerlendiriyorlar bir de. Yaklaşık 784 tengeymiş. Burada yine kurutulmuş avokado var. Selam.
Все нормально?
What?
Video.
Yes, video. Müdahaleyle karşılaştık. Sağ olsun reis de bir şey demedi. Burada turşular var. Aynı bizdeki gibi. Çok çeşitli turşu var bu arada. Mesela bu domates turşusu çok ilginç abi. Salatalık turşusu. Bu neymiş? Karnabahar turşusu sanıyorum. Anne merak edersen alır getiririm bir tane sana ama biraz uzun sürer geri gelmem. Burada görüyorsunuz dediğim gibi hamur işi, bisküviler, krakerler, kurabiyeler vesaire çok fazlasıyla tüketilen şeyler. Ve şimdi de geldik sıvı altına, yağ fiyatlarını öğrenmeye arkadaşlar. Şimdi yağ bakalım. Tabii 5 litrelik bir yağ 4579 tengeymiş. Fiyatını bilmiyorum, yazarım. Türkiye'deki inşallah bu videoyu yayınladığım zaman fiyatlar düşmüş olur da buradaki daha pahalı çıkar inşallah. Yüzümüz kara çıkar. Bu herhalde buna su katmışlar. Oğlum bu nasıl yağ lan? Ucuz olduğundan belli zaten, bak 1232 tenge diyor. Gerçi bu daha ucuz. Oğlum bu yağları görünce şey sahnesi aklıma geldi.
Çok iyidir ya.
Maskeli beşler Irak'ta. Bu da 930 tengeymiş abi. Burada marketlerin kendi fırınları var. Ekmeklerini işte vesaire kurabiyelerini burada yapıyorlar. Selam. Kurabiyelerini burada yapıyorlar. Ablamız ekmek yapıyor. I'm from Istanbul. Aha.
No?
Gülhan.
Gülhan. Ah, we have this name in Turkey as well. Gülhan. Ablanın adı Gülhan'mış. Sizin?
Elza.
El?
Elza.
Elza. Adnan. Rahmet. Burada somon balığı var. Böyle direkt aç bitir <laughs> şeklinde. Burada karidesler var. Gördüğünüz üzere donmuş karidesler. Ahtapotlar var. Bu ne balığı hiçbir fikrim yok.
О, скумбра.
Uskumru mu?
Да, это скумбра.
Uskumru.
Вот это скумбра.
Ha lan uskumru mu lan bu? Sen atın kim?
Махамбет.
Muhammed.
А вы блогер?
Yes. Bu uskumruymuş abi.
Привет.
Rahmet, Muhammed.
Можешь с вами сфоткаться?
İstanbul.
А, вы с Стамбула?
Yeah, I'm from Istanbul. <laughs> Eyvallah Rahmet ciğerim. Görüşürüz. Evet, bu reyona birazdan geleceğim. Herkes burayı merak ediyor biliyorum. Şimdi bir de sütlere bakalım. Ayran var. İran'da hatırlıyorsunuz. Ayranlarda nane kullanıyorlar. Çok bizim ağız tadımıza hitap etmeyen bir ayran çeşidi ama burada da herhalde bu ayran diye tahmin ediyorum. Asya Milk, belki de deve sütü olabilir. Şurada deve resmi gördüm. 458. Bu arada deve sütüne şubat diyorlar ve tadının çok iyi olduğunu söylediler bana Arbor. Onu da deneyeceğiz gitmeden. Burada donmuş meyve çok satılıyor. Brokoli, işte ananas, çilek, garnitürler, mısırlar vesaire, kayısı. Çok fazla böyle donmuş meyve de alıp tüketiyor insanlar. Bu neymiş? Bu da herhalde... Bu neymiş lan? Meyvelerin çoğunun Türkiye'den geldiğini söylediler. Kazakistan'ın elması çok meşhur arkadaşlar. Zaten eski başkenti Almaty. Şu anda da en büyük başkenti, yaklaşık 2 milyon 2,5 milyon nüfusu var. En güzel şehri de aynı zamanda. Almaty, Alman'ın atasından geliyormuş zaten ki Kazakistan'ın elması fazlasıyla meşhur. Çocukken yerdik bunlardan. <laughs> Allah var ya, alasım da geldi ya bir tane öyle hayvan gibi. Ne kadar bunların fiyatı yazmıyor ama. Ha, 358 tengeymiş şu. Bu kaç lan bu? Hayvan gibi duruyor ama 200 gram falan ha, çok hafif. Ha bak 250 grammış. <laughs> Çok iyi ya. Bunlar da bizi herhalde ünlü YouTuber marketi geziyor diye düşünüyorlar. Peşimden ayrılmıyorlar. Burada Türk ürünlerini gördük. As bayrağı abi. Ülker'im var. Oğlum bu niye Türkiye'de yok lan? Bak 107 tengeye satıyorlar. Albeni var 250. Yine Albeni 232 tenge. Halley 884 tenge. Bunların fiyatı Türkiye'de ne kadar çok merak ettim şu an. Acaba burada mı pahalı? Bir de o kadar yol geliyor. Yol masrafı, ulaşımı vesaire her şeyin yanında acaba fiyat ne kadar fark ediyor Türkiye'yle çok merak ettim. What? Okay bro. Okay, come.
Yeah, thank you bro.
Спасибо большое.
Rahmet.
Спасибо большое.
Rahmet.
Можно сфоткаться?
<laughs> Okay. Abi bizi bunlar ne zannetti bilmiyorum ama.
Лев, сфоткай нас.
Okay.
Иди ты сфоткайся.
Eyvallah.
Я тебя сфоткаю. Будешь?
Abi biraz garip, rahmet. Biraz garip bir durum oldu. Kanalda baksan 1000 abone var. Ama işte namımız yayılıyor be abi. <laughs> Şimdi et reyonuna geldik. Burada at eti fazlasıyla tüketiliyor. Yani beş parmak diye yöresel bir yemekleri var ve onun içinde çok fazla yani at etiyle yapılıyor. Normal etle yapılan da var. Ama insanlar genelde at etini tüketiyorlar. Bilmeyi de yemeyi de seviyorlar. Öyle diyebiliriz. Mesela çok da ilginç abi, böyle resimlerin üzerindeki şekiller, işaretler. Mesela burada Kudüs'ün resmi var. Burada Abu Dhabi'deki cami sanıyorum onun resmi var. Herhalde bu Sultanahmet. Yani çok garip, anlamadım. Cami resimleri var. Böyle farklı farklı insan resimleri var. Etlerin, sucukların üzerinde. Hepsinde de genelde zaten helal yazıyor. Görebilirsiniz. Domuz eti satılmıyor marketlerde bildiğim kadarıyla. En azından bu markette olmadığını söylediler. Ama satan marketlerde illa vardır. Çünkü Rus nüfusu ve aslında diğer nüfuslar da oldukça fazla burada. Şimdi bir at etine bakalım. Nerede at eti? Zaten şeyinden anlayabiliyorsunuz. Üstünde yazıyor. At resmi oluyor. Do you know at? At.
Конский, да?
Horse, yeah. Do you have horse meat? Abi horse diyorlarmış. All horse. Ha, these horse, ha?
Нет, нет. Конский вот это.
Aha. Sucuk. Bastırma. Bastırma.
Вот это говяжий, это конский ваш.
Hı hı, okey. Ya anlasın diye dedim de pastırma acaba sucuk pastırma çağrışımı yapar diye. Bak görüyorsunuz abi, uluslararası helal damgası almış. Üstünde at eti var. Koşkar diye bir marka. Genelde de bu var zaten. Bu satılıyor. Fiyatı da ne kadar? 2800 yazıyor şurada. Şunun için. Herhalde bu at salam mı ne bilmiyorum. Yine bunlar da at sucukları, işte at etleri vesaire. Şu neymiş lan? Yani buranın bu atla ilgili olan reyonu çok şey değil, güçlü değil gördüğüm kadarıyla. Yani ben şunları görmüştüm diğer markette. Burada at ciddi manada tüketiliyor yemeklerde. Tavuk fiyatlarını da atlamadan geçelim. Mesela bu tam aradığım tavuk tipi. Acaba ne kadar? Arka, şurada yazıyor işte. 734 gram 2175 tengeymiş arkadaşlar. 1 kilo 150 gram 1723 tengeymiş. Bu da Coco diye bir marka. Bunlar neymiş? Buradaki sosislerin büyüklüğü de Düşman başına yani abi, şuna baksana. Bir de taş gibi olmuş. Bıldırcın yumurtası görmeyeli bayağı olmuştu. Çocukken biz bunları niye yerdik hiç de anlamam ama. Bıldırcın yumurtası da herhalde bu onun fiyatı olabilir. 478. Yoğurtlar Malezya'da vesaire çok pahalı abi. Zaten kaşar, yoğurt yarım kiloyla falan satılıyor. Yoğurt bizde en az 5 kilo. Gerçi bizde de şimdi 2-2 oldu da. Burada 2 kiloluk bir yoğurt var. 500 şey 2 2337 tenge. %20 de bir indirim varmış. Bu meyvelerin de Robert dedi çoğu dedi Türkiye'den geliyor. O yüzden buradakiler büyük ihtimal daha pahalıdır dedi. Bir bakalım mesela karpuz, patlıcan mesela kilosu 389 tengeymiş. Karpuzun kilosu da 200 tengeymiş. Elma 667 tenge. Salatalıklarının biraz tadı ekşi oluyor gördüğüm kadarıyla şu ana kadar. Kavunun kilosu o ne yenir var ya bu şimdi 445 tenge. Burada da ablamız marketten sayıyla yumurta alıyor. Bunu da ilk defa gördüm. Bizim Türkiye'de marketlerde direkt kutuyla alırsınız. Tanesi 43. Yumurtanın tanesi 43 olsa yani yaklaşık 1,5 liraya falan geliyor. Aynı. Büyük ihtimal öyledir. Bunların fiyatlarını da Türkiye fiyatlarını da yazmayı unutmayın. Ayrıca burada Selpak var. Türk markası 856 tengeymiş. Artık fiyatlara bakarsınız abi. Ben bir tengenin 27 olduğunu söyleyip kaçıyorum. Murex şu da ne kadar? 190 tenge. Bunlar, bu fiyatlar hiçbir şey değil yani. Fiyatlar böyle çok fazla sıfırlı ama bir şeyi yok. Karşılığı yok. Yani paradaki sıfırın, öyle diyeyim. Head and Shoulders 2120 tengeymiş. Clearman 1939 tengeye düşmüş. 2483 tengeden. Bunu görünce anlam veremedim ben. Bu kapı olması lazım diyorum. Adamlar paket abi aynı kopyalamış. Piko yapmışlar. Kapı bak şunlar filan bile aynı. <laughs> Buradan da kapı haberin yoksa haberin olsun. Dava mava mı açarsın artık ne yaparsan. Dava açacaksanız da yardımcı oluruz abi. <laughs> Şuna bak. Adamlar aynısını kopyalamış. Belki de Capri'nin bir markası filandır. <laughs> Onu da bilmiyorum. Şimdi patlamayalım ama ilginç yani. Aynısı. Büyük ihtimal Capri'nindir ya. The Coca-Cola Company. Tamam işte Capri'nin. Bak. Bu da Coca-Cola'ya ait. Buraya özgü bir marka yapmışlar abi. Pico diye. <laughs> Arkadaşlar market videosunun sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kazakistan market fiyatları hakkında. <laughs> Vallahi sağ olsun Robert de beni <laughs> bir saattir falan bekledi. Şimdi herhalde akşam yemeği yemeye gideceğiz. Selamünaleyküm bratan. <laughs> It was really good actually. Öyle abi, kendinize iyi bakın, ne gele gele. Kimin bilardo salonuna geldik. Burada yemeğimizi falan yiyeceğiz. Burada da Armen var. <laughs> Caksı. Aha, calaysın. <laughs> Burayı da işletiyor aynı zamanda, <laughs> bayağı bir iş yapıyoruz. Öyle şimdi bunu yiyeceğiz. Buranın köftesi. Tadı nasıl bilmiyorum. Bakacağız şimdi.